Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Yahudyan toplumu ve İslam ülkeleri Hahamlar İttifakı üyelerini külliyede kabul etti. Görüşmeye İstanbul, Kuzey Kıbrıs, Azerbaycan, İran, Özbekistan, Arnavutluk, Kazakistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Uganda ve Rusya'dan hahambaşı ve hahamlar katıldı. Toplantı sonrasında Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Anoten kutsama duası okundu. Peki Anoten kutsama ne anlama gelmekte? Aslında Anoten geleneği 15. yüzyıldan sonra İspanya'dan kaçan Sefarad Yahudyanlarına kapılarını açan Osmanlı Devleti'ne bir şükran duygusu duası şeklinde başlamıştı. Bugünlerde yine Sefaradlar Türkiye'de. Peki niye? Günümüzün en önemli sorusu. Erdoğan'ın Sefaradlarla arası düzeldi diyebilir miyiz? Malum Erdoğan'ın Sefaradlarla arası iyiydi zaten. Her iki taraf da Mısır ekolü kökeninde paraleldi. Ayrıca bunun öyle olduğunu Arınço'dan ve Maduro'dan da biliyoruz. Fakat 1,5 yıl kadar önce Sefarad tayfası Habsburgları tercih edip karşı safa geçince külahlar değişmiş oldu. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen ve sahipsiz kalmış olan Aşkenazlar son bir yıl içerisinde Türkiye'nin etrafında kur yapa yapa dolanıyorlardı. 20 Aralık tarihi dolar karşı operasyonu her unsurun konumunu yeniden gözden geçirmesini gerekli kıldı ve herkes yeni bir müttefik seçti. Bu nedenle Erdoğan'la Sefaradların arasının düzelmiş olduğunu söylemek mümkün. Bu ittifaklaşma çerçevesinde Sefarad olduğu söylenen Elon Musk son Türk uydusunu uzaya çıkaran SpaceX firmasının patronu durumunda. Erdoğan Elon Musk için tüm engellemelere rağmen kimseyi dinlemedi ve uydumuzu uzaya çıkardı diyerek övmüş ve kendisine teşekkür etmişti. Böylece Sefaradlarla Erdoğan yakınlaşmasının arka planı geriye doğru gidiyor gibi. Zaten Sefarad hahamlarının Erdoğan'ı ziyareti de uydu fırlatışının akabinde ve anti-dolar operasyonunun sonuna geldi. Sefarad ziyaretinden bir ay kadar önce de Abu Dhabi Emiri Türkiye'yi ziyaret etmişti. O sırada Erdoğan'ın İsrail ilişki kurmaktan söz ettiğini de hatırlıyorsunuz. Demek ki her iki kavim unsuru tarafından da karar bir ay önce verilmiş gibi. Gerçi İsrail ile Türkiye'nin kontağı konusu Karabağ günlerine kadar gidiyor. Buna rağmen Erdoğan'dan cevap alamıyorlardı. Nihayet bir ay önce Aşkenazlara verilen olumlu karşılığı duyan Sefaradlar atladı. Elon Musk'ı Türkiye'nin emrine vererek Erdoğan İsrail yakınlaşmasını durdurmak ya da bu manada Siyonistlerin önüne geçmek için hamle yaptılar diyebiliriz. Peki Erdoğan'ın anti-dolar operasyonu başarısında katkıları var mı? İşte sorulması gereken soru bu. Kanaatimizce evet görünüyor. Peki bu katkıyı sağlayan kavmin hangi unsuru? Her iki unsuru da diyelim gitsin. Türkiye 20 Aralık 2021'den sonra dünya oyun sahasının bir numaralı oyuncusu olmak üzere kendini ortaya atınca temelde yapması gereken şeyi nihayet yapmaya karar vermiş görünüyor. Neyi mi? İki Yahudyanı da Türk periferisine bağlamak ve örkte tutmak kararı elbette. Çünkü her iki Yahudyan derken bilim ve paradan söz ediyoruz. Yani Türkiye'nin iki temel eksiğinden. Bilim, bilgi ve parayı artık Türk kasasına koyma zamanı gelmiş görünüyor. Ya da iki Yahudyan uhdelerindeki bilgi ve para hazinesini tarih boyunca emanet ettikleri herkes tarafından çalınıp çırpılmanın acısıyla dönenip duruyorlardı. Şu ansa nereye gideceklerine karar vermiş görünüyorlar. Çaresiz olarak dürüst emanetçiye gidecekler. Çünkü doludan kaçmanın en emin yolu saçak altına sığınmaktır.
Herkes için saçak da her daim Türkiye'dir. Yahudyanlar da bunu en iyi bilenlerdir. Böylece Erdoğan ve Aliyev ikilisi sefaratları Ankara'ya emanet edip Aşkenazları da Bakü'ye bağlayacak ve böylece Oğuz Türklerinin kontrolünde tutacaklardır. Bu konuya dair sevgili Oğuz'un sualine verdiğimiz cevabı da hatırlatalım. Derin Dünya'nın sevgili kardeşlerinden Oğuz diyor ki bir sualim olacaktı. Küresel yapı kendi içinde ikiye ayrıldı izlenimi var bende. Bu yapının bir kanadı bizimle anlaştı tahminimce. Bu İngiliz kanadı. Ayrıca aileler birbirine karşı savaş halindeler diye düşünüyorum. Savaş içinde olan bu küresel unsurlar içeride karşı kanatta olan kişi ve kurumlara karşı. Bu anlaşmalardan sonra büyük bir temizlik operasyonu olacağını düşünüyorum. Düşüncem doğru mu bilmiyorum lakin böyle bir izlenimim var ve size sorma ihtiyacı hissettim. Bu konuda ne dersiniz? Sevgili Oğuz'un yukarıdaki kısa gözlemi 21 Aralık 2021'e kadar doğruydu. 14 Haziran'dan beri siyasetin merkezinde İngiltere ve Papa ile Kraliçe vardı. Lakin Erdoğan'ın atağı durumu sarstı ve herkesin ve her şeyin koordinatı değişme sürecine girdi. Artık merkeze Erdoğan ve Türkiye yerleşti. Koordinat değiştiren iki unsursa iki Yahudyan oldu ve kavim adına birinci adımı sefaratlar atarak bölgedeki hahamları Erdoğan'a biat ettirdi. Aynı Erdoğan arka kapıdan da Aşkenazlarla temastaydı. Bu arada Almanya'da da beyaz bin yılca Amerika ile korumuş olan dijital ittifakı bozma ve Ankara'ya yakınlaşma istizadı görünür hale geldi. İfşa edilen eski şansölyelerden Willy Brandt'ın Amerika adına ajanlık yaptığı haberini hatırlayın. Sefarad, Aşkenaz ve Almanya'yı dünya siyasetinin temel taşları olarak değerlendirebiliriz. Doğal olarak temel taşlar yer değiştirince mevcut bina yıkılır ve yeni bir ev kurulur. O evde Türk evi. Şu an vaziyet onu gösteriyor. Tekraren diyelim ki tarih sürecinde çağları, süper güçleri ve medeniyetleri değiştiren dinamik her devirde iki Yahudyan olmuştur. Şimdi ise o Yahudyan dinamiğin son oyunu İstanbul'a kullanmış görünüyor. Hem de ikisi birden. Can düşmanı diye tarif ettiğimiz iki Yahudyan tarihlerinde 5. kez bir araya geliyorlar. Bir Hz. Muhammed'in Mısır'dan çıkışı sonrası 40 Sina gününde, ikincisi ise Hz. Davut ve Süleyman Peygamber'in 25 yıllık devletinde, üçüncüsü de Roma İmparatorluğu'nda, dördüncüsü de Osmanlı İmparatorluğu'nda ve sonuncusu da şimdi yani 2022 Türkiye'sinde oluyor. Bundan sonra da olacak gibi görünüyor. Bu taraf seçimi için son. Bundan sonrasında bir başka tarafta yok. Derin Dünya'nın kardeşlerinden dostumuz doktorumuz Ahmet Bozyiğit dedi ki Erdoğan 25 Aralık 2021 günü resmen Antep'te Beyaz Türklere savaş mı açtı? Eğer açtıysa güvendiği dağlar çok güçlü diye düşünebilir miyiz? Oğuzlar artık kuşatmaya yardımı. Kardeşlerimiz de Merva ve Oğuz'a üste yazılan karşılıkların devamı olarak sevgili Bozyiğit'in mesajını verdiğimiz şu mesajı da okuyalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2021'in Aralık ayında Türk ve dünya tarihini değiştirecek iki hamle yaptı. Bunlardan biri faize karşı savaş ve ona bağlı olarak dünya dolarının dar ağacının kurulması kararlılığı. Faiz ve dolar hamlesi Türk devletini anifleştirdi.
Çünkü şanı Yüce Allah'ın hiç hoşnut olmadığı bir husus ribaydı. Bu yüzden Türk devleti artık faiz dosyasını kapatmak istiyor ve böylece Yüce Allah'ın rızasını kazanma yolunda dev bir adım atarak hanifleşiyor. Erdoğan'ın ikinci hamlesinin öznesi ise sözü edilen 25 Aralık Gaziantep konuşmasındaki Beyaz Türkler ifadesi oldu. Esasında Erdoğan bu ifadeyi ilk defa kullandı ve Türkiye Devleti'nin kurucusu sayılan bu beyaz güruha karşı sizi tanıyorum diyerek kılıcını sıyırdı. Aslında kim bu beyaz Türkler sualinin cevabını biliyorsunuz ama biz yine de hatırlatalım. Tek kelimeyle ifade etmek gerekirse beyaz Türkler, Osmanlı'nın Rumeli Balkan bölgesinde teorik olarak şekillenen bir saldırı felsefesi olarak karşımıza çıktı. Elbette bunun pratiği yekpare değildi. Rumeli'deki kavim çeşitliliği beyaz Türkler de çok unsurlu ancak tek iddialı bir örgüt haline getirdi. Bu örgütün temel dinamiğinin Selanik ve Manastır şehirlerindeki Mason locaları olduğunu biliyorsunuz. Daha sonra bu localara devrin hükümdarı olan Abdülhamit'e karşı cephe almış herkesin yolu düştü. Masonluk paydasına toplaşan İngilizce geç Osmanlılar ilerleyen zamanda Almanist Jön Türkler oldular. Bir de bugünkü durumlarına yakından bir bakalım. Günümüzde beyaz Türkler, bize göre beyaz Rumeliler diye bilinen bu güruhun içerisinde kim var? En başta Yahudyanlar ve Yahudyan dönmeleri, Yeniçeri devşirmelerinin arkada kalan çocukları, Karamanoğullarının Balkanlara sürgün edilmiş Karamonçaları, Balkanlara çok önceden ve kuzeyden inmiş olan Kıpçak Türklerinin kumanları, Balkan milletinin Müslümanlaşmış unsurları, Arnavutlar, Boşnaklar, Torbeşler ve Pomaklar da beyaz kümenin elemanları haline getirildiler. Kendi halinde yani işinde gücünde olan bizim Rumeli köylülerine ayırarak söylüyoruz. Onlara yan gözle baktığımız yok. Zira onlar da bizim gibi garalardan sayılıyor. Bu manada canımızı en iyi yakanlarsa devşirilmiş, aryanlaştırılmış ve de mankurtlaştırılmış Oğuz unsurlar, özellikle Alevi olanlar. Peki Osmanlı dağılırken bu kadar unsuru kim bir araya getirmişti? Az önce söyledik tabii ki Mason localarıydı. O Mason localarının temelini atanlar da dönmeler ve Yahudyanlar olduğunu söyleyelim. Peki onlara bu aklı kim vermişti? Cevap olarak da diyelim ki İngilizler ve Almanlar. Daha açık bir söyleyişle Almanlar adına Osmanlı'nın son döneminde Balkan sahasında sürülen Karbonari ve Mürü teşkilatları karşımıza çıkmakta. Ve bu örgütlerin İttihatçı bağlantısını unutmayalım. O yıllarda Osmanlı üzerindeki Alman ve İngiliz mücadelesi aynı zamanda Rumeli localarında da sürüyordu. Selanik locaları ve Manastır locaları da başı çekmekteydi. Bu localardaki savaşı nihayette Alman ekolü kazandı ve bu ekol Enver Paşa marifetiyle devletin başına geçti. 10 yıllık süre zarfında da imparatorluğu batırdı. Peşi sıra kurulan Türkiye Cumhuriyeti ise karşıt Manastır Locası'nın marifeti ve İngiliz icazetiyle ve Beyaz Türklerin zemininde kuruldu. Peki bu arada Kara Türkler neredeydi? Onların işe yararları 1. Dünya Savaşı'na tahammüden kırılmıştı. Geride kalanlarsa ihtiyar köylüler, kadınlar ve onların kuru ekmekle beslenen çocukları. Yeni yapının Çinli köleleri olmak üzere beyaz kalyonda küreye mahkum edildiler. Böylece 1923'te iki Türkiye ortaya çıktı. Yöneten Beyaz Türkler ve yönetilen Oğuzlu Kara Anadolular.
25 yıllık tek parti dikta dönemini atlayarak söylemek gerekirse çok partili dönemde Kara Anadolu'lar köy hapishanelerinden çıkıp şehirlere doğru yürüyüşe geçtiler. Niye durup dururken geçtiler? Çünkü garalar sadece kalabalıktılar. Çok partili dönemin siyaset enstrümanları olan partilere oy verecek insanlara ihtiyaç duyulacaktı. Bu nedenle sadece bir avuç olan beyaz Türkler kapalı kapılar arkasında tüm partileri planladı ve kurdular. Akabinde de hapishane kapılarını açtılar. Böylece şehir varoşlarında yeniden yozlaşmış köylerini kuran Oğuz çoğunluk için bir operasyon daha gerekti. Bu operasyonda Kara Oğuzlar siyaseten kamplara bölündüler. Hala böyle küçük durumdalar. Velakin başkanlık sisteminin getirdiği iki ittifak zorunluluğu Oğuzların toplaşmasının yolunu açtı. Bu açılan yol 1923 beyaz aklının beyaz planını bozabilecekti. İşte bu anlaşılınca beyaz Türkler canhıraş bir şekilde parlamenter sistem diye tutturdular. Hem de kaybedeceklerini bile bile. Günümüzde başkanlık sistemindeki Oğuzlu toplaşması tamamlanamadı. Hala yarım vaziyette kör düğümünü çözemiyor. Evet, ittifak zorunluluğu sağcıların ya da Sünni Oğuzların toplaşmasını sağlayabildi. Eksik olansa Alevi Oğuzlar olarak hala ayrı bir parçamız var ve onlar kendilerini beyaz ekolden zannediyorlar. Kapkara oldukları halde. Bu nedenle bir an önce Oğuzlar Alevi-Sünni ayrımının altındaki büyük oyunu çözüp Türkmen paydasında buluşmak zorundalar. Yoksa bir yüzyıl ve hatta bir bin yıl daha kaybetmeye mahkum durumdalar. Dünyanın tüm Türkmenleri Birleşim Manifesto çağrımızı hatırlıyor ve nedenini anlamış oluyoruz böylece. Bin yıldan beri bunların dertleri sakın ama sakın Oğuzlar toplaşıp uyanmasınlar modunda. O halde Alevisi ve Sünnisiyle bizim derdimiz de aman toplaşıp uyanalım olmalıdır. Ve artık devletimize sahip çıkma zamanındayız. Sızıntı Beyaz Türklerin 2. Dünya Savaşı sonrasında Amerikan kampından geçildiğinde ve çok partili hayat ülkenin kapısına dayandığında Beyaz Türkler bir gizli masada daha toplaştılar, yani 2023'ün ikinci varyantında. Operasyon şuydu: yeni dönemde oluşacak siyasi kamplardakileri yönlendirmek adına gerekli olan milliyetçilik, İslamcılık, sosyal demokratlık, sosyalistlik ve orta karar merkezi siyaseti anlayışında tüzükler yazmak, partiler kurmak ve ikinci 1923 masasında yazılan tüzüklere uygun olarak kurulan partilerin başına takiyede başarılı kripto beyaz Türkler geçirildiler. Oğuzları kolayca gütmek için. Etraflarında beyazlatılmış hayvanlarıyla bu beyaz çobanlar koyunlarına yönelmek adına kutsal idealler, üstün düşünceler ve parlak siyasetler, hayali idealler üreterek bir iki seçim döneminde ülkeyi ve sürüyü kendi istekleri kulvara soktular. Sokulmayanlar için beyaz hayvanlara ihtiyaç duyuldu. Zaman zaman adları ve sanları değişerek günümüze kadar varlıklarını devam ettiren o beyaz hayvanlar hala etrafta ve Oğuzlu çocuklarına saldırıyorlar. İşte 2021 Gaziantep konuşmasından sizi tanıyoruz beyaz Türkler, köpeklerinizi çekin ortaktan diyen Erdoğan bu nedenle dertli. Beyaz Türklerin derdi ise Oğuzlu halkını aryanlaştırarak kendilerine onlarca yıldır hizmet ettirerek de günümüze kadar getirdiler. Bundan böyle de aynı şekilde gitsin istiyorlar.
Geride kalan 20. yüzyıl boyunca Aryanik milliyetçiler, Ari İslamcılar, Aryan sağcılar ve solcular hep Oğuz'u çoğunluktan, hatta çocuklardan devşirildiler. Lakin devşirme Oğuzlar Aryanlaştıklarının ve Beyaz Türk efendilerine siyaseten hizmet etmek üzere formatlandıklarının farkına varamadı ve kendilerine yutturulan sahte idealleri doğru sana sana 20. yüzyılı tükettiler. 2000'li yıllar itibariyle Aryanik sırların ortaya çıkması Alman ve İngiliz ekollerinin danışıklı dövüşüyle sergilenen sahte siyasi tiyatroyu gerçeğe dönüştürdü. Ortaya çıkan hakikat Oğuzların uyanmasını sağladı. İşte o zaman fark etti bizim uşaklar kendilerinin esmerliğini ve Beyaz Türklerin asıl düşman kimliklerini. Bu anlamda Beyaz Türk'ün kimliğini ve niceliğini en tepede anlayansa Erdoğan oldu. Bu beyazlık tamam, ancak kuşkuluyuz. Zira Erdoğan'ın diğer beyaz kavim kriptolarının cibiliyetini de anlayacağını ummak istiyoruz. Zira beyaz tehdit, beyaz tehlike bir değil asgari iki tane. Bu itibarla birincisini anlayan ikincisini de anlamalı. Bu kertede Cumhurbaşkanı'nın kısmi hakikati anlama süreci 20 yıl sürdü. Nihayet 2023'e bir kala devleti müsaadeyle idare ettikleri için kendilerini de beyaz zanneden Oğuzlu ve Oğuzperver yöneticilerin de aklı yeni yeni başlarına gelmeye başladı. Yönetim anlamında da ilk uyanan yine Erdoğan oldu. Galiba meselenin sırrını anti-dolar operasyonu esnasında temas kurduğu anlaşılan Sefarad Yahutyanlarıyla Ankara'da buluştuklarında anlamış olmalı. Çünkü Sefarad ziyaretinin bir gün öncesinde TÜSİAD'cı beyaz yakalı elçileri kabul etmişti. Ertesi gün huzura alınansa Sefarad'da heyet oldu. Erdoğan'ın ayrı ayrı yapılan bu görüşmelerde dinledikleri ilk ziyaretçi grubu arasında turnusol görevi görmüş olmalı. Bu yüzden Erdoğan'ın zihninde kökleri Galata mankenlerine kadar giden Boğaziçi kabilesinin rengi yavaş yavaş ortaya çıkmış ve biçimleri şekillenmiş görünüyor. İşte Sefarad Kulübü'nde de o rengin adı da kondu. Beyaz Türkler. 21 Aralık 2021. Siz bunu 2022 sayın. İşte miladın tarihi bu. Peki milat niye orada? O gün ve onların ziyaretinde doğdu. Çünkü Yahudyan meşrebi kendi çıkar için kardeşini dahi satar da ondan dolayı. Kanaatimiz o ki Erdoğan Beyaz Türk ifadesini özgün Sefarad Yahudyanlarının sözünden okudu. Böylece Selanik ve Kırım kriptolarının ne anlama geldiğini öğrendi. Bir gün önce tüsiad ziyaretçilerine verdiği muğlak cevabı Gaziantep'te kesinleştirdi ve apaçık etti. Sizi tanıyorum Beyaz Türkler diyerek. Böylece Beyaz Türkleri tanıyan Erdoğan aslında kendi kimliğini ve Anadolu'yu tanımış oluyordu. Lakin yine de rezervimiz var. Erdoğan'ın etrafındaki birkaç paralel grubu onun vilayetinde kalan intisabını kullanarak Oğuz'un menzili saptırma konusunda siyaseti ve devleti ince ince işlemekteler. Erdoğan bu işlemi iyi niyet sanmakla malul bir noktada diyenler var. Yani kendini bir kez daha resetlemesi gerekiyor. Derin Dünya'nın sevgili kız kardeşlerinden Nuran Şahin o günlerde cevapladığımız Koç ve Şehenk Erdoğan'ı ziyaret etti. Haberine verdiğimiz karşılıktan hareketle soruyor. Satmak derken kullanışlı aparatlar mı satıldı? Ya da söylemek istediğiniz her iş adamı 100 milyon dolar bozdursun denilirken kastedilen operasyon yapan TÜSİAD'çıların ellerindeki ameliyat aracı olarak dolarcıklarına mı oldu? Cevap olarak satmak ifadesini terk etmek olarak okuyalım ve devam edelim.
Kullanışlı aparatlar mı satıldı? Evet, terk edildi. O siyasi aparatlar düne kadar TÜSİAD tayfasının muhalefet saflarında durduğu tahmin ediliyordu. Zaten o günlerde yaptıkları son açıklamalarıyla taraftarlıklarını beyan etmişlerdi. Velakin bu beyanın ömrü 3 gün sürdü. Yani Boğaziçi baronları berbat bir zamanlamayla kötü vakitte yakalanmışlardı. Velakin bu beyanın ömrü 3 gün sürdü. Yani Boğaziçi baronları berbat bir zamanlamayla kötü vakitte yakalanmışlardı. Ve apar topar kırdıklarını külliyede tamire koştular. Tıpkı düne kadar Habsburg Almanlarının yanında duran Sefarad tayfasının da aynı adrese koştukları gibi. Aslında bu iki ziyaret birbirlerini tamamlayan ataklar gibi görünse de tam da karşıt hamleler olarak nitelendirilebilir. Bu iki ziyaretin görünen kısmının ardına tabii ki iki dev gücü yatmakta. Bu yazı bağlamında onlara beyaz devle siyah dev diyelim. Hani sık sık söylüyoruz ya, Sefaratlar ve Aşkenazlar iki Yahudyanın iki can düşmanı kardeşidir diye. Bir de üçüncüsünü atlayarak dördüncü Yahudyan'dan söz ediyoruz. İşte aynı günde Erdoğan'ı ziyarete koşanlar bu iki devin birincisi ve dördüncüsü olup birbirlerini atlatmak istercesine ve tüm nahoş bağlantılarını terk ederek yaptılar bu hamlelerini. Malum bu hikayedeki Sefaratlar iki Yahudyan'dan birincisi olarak tescilli. Yani ona bu yazı bağlamında birinci dev dedik. Şimdi soruyorsunuz ya ikinci dev veya dördüncü Yahudyan kim? Cevap kriptolar. Ki bu kriptoların Aşkenazi kökeni dönmeleri olduğu gibi Sefarad dönmeleri de bulunmakta. Ve ilaveten diğer unsurlardan inisiyasyon yoluyla masonlaştırılarak kripto güruhuna dahil edilmiş olanlar da var. Peki o halde soralım, bu üç ayaklı kripto yapıyı bir araya getirip dünyanın tepesine oturtan kim? Tabii ki de para ve XO sızıntısı, yani üçüncü kavim. Şimdi gelelim yukarıdaki mesajda yer alan ikinci kısma. Ya da söylemek istediğiniz her iş adamı 100 milyon dolar bozdursun denirken kastedilen faaliyet, operasyon yapan TÜSİAD'çıların ellerindeki ameliyat aracı anlamında dolarcıklarla mı oldu? Cevap hayır, olmadı. Zaten TÜSİAD ziyareti aman bize bir şey olmasın diye yapıldı. Yani dolarcıklar ellerinden alınmasın ve bundan sonra o dolarcıkların daha da çoğaltılması hususunda Eko Erdoğan metodolojisine teslim olma ziyareti yaşandı orada. Cumhurbaşkanı demişti ki para ticareti yapmayın. Sizden istenen sadece yatırım, üretim ve istihdam. Eko Erdoğan metaforu da bu üç ayak üstünde yükselmek anlamında kurulmuştu. Söz konusu ziyaretle birlikte TÜSİAD Erdoğan'a bu manada teslim olmayı kabul etti. Peki Erdoğan kabul etti mi onların teslimiyetini? Bu sual için cevap yukarıda. Ahmet Bozyiğit'e verdiğimiz karşılıktaki beyaz Türklerin sırrında saklı. O halde beyaz Türkler niye hayvanlarına sahip çıkmıyor? Zira sonu gelen hayvan mabet duvarına pisler de ondan. Size o sırada yapılan dolar operasyonunun arkasından peş peşe külliyeye giden iki ziyaretçi güruhunun vaziyeti coğrafyasını anlattık. Bu ziyaretlerden alacağını alan Erdoğan'ın da o günlerde ziyaret ettiği Gaziantep'ten verdiği ünlü milat söylemini de hatırlattık. Ne demişti Erdoğan, bir daha tekrar edelim. Ey beyaz Türkler, sizin cibiliyetinizi biliyorum. Çekin köpeklerinizi sokaklarımızdan. Yanlış anlamayın, Cumhurbaşkanı köpekler derken o sırada sokakları işgal etmiş olan başıboş ve saldıran hayvanların toplanmasından söz ediyordu. Malum sokak köpekleri konuya dair kanunu çıkmış olmasına rağmen bugünlerde de yine tehlike arz etmekte. Hatta 2025 yılı Şubat ayının ortasında mevzu bahis kanuna bağlı olarak yayınlanan bir yönetmelik değişikliğine de şahit olduk.
Böylece bu konu belediyelere havale edildi. Köpekleri sokaklardan toplamayan belediyelere köpek başına 71 bin TL ceza kesilmesi kararlaştırıldı. Yani belediyelerdeki köpekler de toplanıyor, toplanacak çaresiz. Ve yine bugünlerde Filistin'deki savaş sona dayandı. Böylece başıboş iki Yahudyanın 21. yüzyıl ve 3. bin yıldaki yer haritasını ve de vesikalık resmini ortaya koymak üzere ressamlar tuval başındalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise 2021'den beri o ressamlardan ilk ikisi içerisinde yer almakta. Ve tam da bugünlerde tüsiad yine sahneye çıkarak menfi bir beyanat patlattı. Tıpkı 2021'de olduğu gibi o vakit nasıl olmuştu? O beyanatın arkasından Boğaziçi ekolü özür dilemek için külliyeye gitmişti değil mi? Bakalım bu sefer nereye gidecekler? Şayet külliyeye gitmezlerse bu memleketten gidecekler mecburen. Ve her zaman olduğu gibi diyelim ki fakir yine bir Pinokyo masalı anlattı. İşin hakikatini alim olan Allah biliyor.